Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yıldız model telefon çantası ile birlikte geldim. Bakın çok tatlı bir model. Örmesi çok kolay, çok eğlenceli ve e, hızlı ilerleyen de bir model. Böyle sapı bu şekilde ve kağıt ip kullandım. Ayrıca üç buçuk numara tığ kullandım. Şimdi modelimizin yapımına başlayalım. Öncelikle yirmi bir tane zincir çekiyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ve yirmi bir. Evet, daha sonra ilk zincirimize değil ikinci zincirimize batarak sık iğne yapıyoruz. Daha sonra yanındaki zincire batıyoruz ve bu şekilde tüm yirmi tane zincirimizin içerisine sık iğne yapıyoruz. Ben tüm zincirlerimize sık iğne batıp sıra sonunda geliyorum. Evet, bütün zincirlerime sık iğnelerimi yaptım. Son zincirdeyim. Son zincire üç tane sık iğne yapıyorum ki dönebileyim. Dönüşü sağlayacağız bu şekilde. iki, üç. üç tane sık iğnemizi yaptık ve karşıya geçiyoruz. Bakın karşıya da her bir zincirimizin içine tekrar sık iğne yapıyoruz. İki taraflı karşılıklı sık iğnelerimiz olacak ve tabanımız oluşmuş olacak. Her bir zincire, karşı tarafın her bir zincirine tekrar sık iğne yapıyoruz.
Evet, sona kadar geliyorum ben. Sık iğnelerimi yaptım. Son noktaya geldim. Bakın burada önceden yaptığımız bir sık iğne vardı. En başta yaptığımız. Bunu da sayıyoruz. Toplamda üç tane sık iğne olacak burada. Yani iki tane örüyoruz. Onunla birlikte üç tane olacak. Bu son noktamızda iki tane yaptık. Şimdi şuraya sık iğnemizin tepesine kaydırma yapıyoruz ve sıramızı tamamlıyoruz. Kapatıyoruz. Şimdi modelimiz oluşmaya başlayacak. E, modelimiz bu sırada yarısı, diğer sırada da diğer yarısı olacak. Toplamda iki sırada modelimiz oluşmuş oluyor. Şimdi üç tane zincir çekiyoruz. İlk zincir değil, ikinci zincire batıyoruz, ipimizi çekiyoruz. Böyle iki oldu. Üçüncü zincirimize batıyoruz, ipimizi çekiyoruz. üç. Daha sonra dip noktaya en son battığımız sık iğnenin başına batıyoruz, çekiyoruz. Yanındakine batıyoruz, çekiyoruz ve diğer yanındakine batıyoruz. Toplamda altı olacak bakın. Şimdi hepsini birlikte çekeceğiz ve zincirle sabitleyeceğiz. Bakın şu deliğe tekrar batacağız. Çıkarıyoruz. iki. Daha sonra şu papatyamızın baş noktasındaki, bakın şurası var ya, bunun artı arka noktasına batıyoruz. Çıkarıyoruz. En dip noktaya şimdi batacağız. Sık iğnemizin dört. Daha sonra yanına batacağız. beş. Diğer yanına batacağız. altı. Hepsini birlikte çekeceğiz. Zincir çekerek bitireceğiz. Şimdi tekrar yapacağız. Bakın bir. Buraya batıyoruz orta noktaya. iki. Şuraya batıyoruz bakın. Şu arka tarafına batıyoruz. üç. Şuraya batıyoruz. dört. Diğer sık iğnemize batıyoruz. beş. Yanındaki sık iğneye batıyoruz. altı. Toplamda altı. Çekiyoruz ve bir zincir çekiyoruz. Şimdi tekrar yapayım. Güzel anlaşılsın.
Pardon. Şu orta noktaya batıyoruz. Tığımızı, ipimizi çekiyoruz. Daha sonra şu arkaya batıyoruz. Çekiyoruz. Sık iğnemizin dipteki, yani kullandığımız sık iğnenin içine batıyoruz. dört. Yanındaki sık iğneye batıyoruz. beş. Onun yanındakine batıyoruz. altı. Ve kapatıyoruz. Zincir çekiyoruz. Tekrar yapalım. Bakın. Çektik. Çektik üç. Sık iğnemize battık dört. Yandakine battık beş ve diğer yanındakine battık altı. Hepsini bir arada çekiyoruz ve bir zincir atıyoruz. Böylelikle yıldızımızın yarısı oluşuyor. Ben sonuna kadar gelip örüp hemen geliyorum. Evet, ben yine sona geldim. Şöyle yapayım. Son yıldızımızı da yapalım beraber. Ve buranın birleştirmesini göstereyim. Hepsini çektik. altı tane oluşturduk. Birleştirmeyi yapacağımız için bakın şuradaki ilk yıldızımız vardı. Bir saniye. Onun ilk yerinden batıyoruz. Bakın şuradan. Ve hepsini birlikte çekiyoruz. Ve kapatıyoruz. Bakın birleşme oldu. Yarı zincir, yarı yıldızlar oluştu. Şimdi ikinci sıramızda devamını yapacağız. Şimdi üç zincir çekelim. bir, iki, pardon iki zincir çekiyoruz. İpimizi doladık. Şu orta noktası, yıldızların orta noktası var. Bakın şöyle göstereyim. Şu orta noktalardan batacağız ve battık. İki tane trabzan yapacağız. Yarım trabzan. Tekrar doluyoruz. Bakın şuraya batıyoruz. Üçünü birlikte çekiyoruz. İpimizi doladık. Şu orta nokta, yıldızın orta noktasına battık ve çektik.
Şimdi ikincisini yapıyoruz. Doladık, battık, çektik. Bir diğerine geçiyoruz. Doladık, battık, üçünü birlikte çektik. Doladık, orta noktaya batıyoruz, üçünü birlikte çekiyoruz. Doluyoruz, orta noktaya batıyoruz, üçünü birlikte çekiyoruz. Tekrar ikincisini yapıyoruz. Her bir deli bu işlemi iki tane yapıyoruz. Orta noktasına bakın. Battık. Üçünü birlikte çektik. İpimizi doladık. Yıldızın orta noktasına batıyoruz. Üçünü birlikte çekiyoruz ve yarım trabzan yapmış oluyoruz. Tekrar gösteriyorum. Şöyle düzelteyim. İpimizi doluyoruz ve şu noktaların her birine ikişer tane yarım trabzan yapıyoruz. Son kez yapıp sıra sonuna kadar geleceğim. Bakın. Ben devam edip sıra sonuna kadar örüp hemen geliyorum. Evet, sonuna geldim. Son yıldızımızın ortasındayım. Orayı da yapıp birleştirmemizi göstereceğim. Şimdi bakın şurada ikili iki tane trabzanlar var. Buraya değil, zincirimize değil, trabzanın üzerine batıyoruz ve kaydırmamızı yapıyoruz. Ve kapatıyoruz. Bakın yıldızımız oluştu bile. Şimdi buraların her birine, tepelerdeki her birine, trabzanların her birine sık iğne yapıyoruz sonuna kadar. Yapalım beraber. Bir zincir çekiyoruz öncelikle. Birleştirmemizi yaptıktan sonra. Daha sonra her bir trabzanın üzerine sık iğne yapıyoruz.
Artık modelimiz oluştu. Ben sıra sonuna kadar sık iğnelerimi yapıp geliyorum. Evet, sık iğnemizi ördüm. Son noktaya geldik. Şimdi şuraya batıyorum ve kaydırmamı yapıyorum. Şimdi burada da farklı bir şey yapmış olmayacağız. üç zincir çekeceğiz ve yıldızımızın başlangıcını yapacağız. Aynı tarif ettiğim gibi devam edeceğiz. Modelimiz bu şekilde. Şimdi ben çantama döneyim. Çantamın sapı videonun kanalında mevcut, videolarımda e, çanta sapı olarak oradan bakabilirsiniz. Şimdi çantanın enini boyunu söylemek istiyorum. Eni on dört, boyu on dokuz. Ve e, ben tepe noktasına üç tane sık iğne kullandım biterken. Siz e, isterseniz bir tane sık iğne yapıp bitirebilirsiniz. İster istediğiniz kadar sık iğne yapabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış. Benim böyle hoşuma gittiği için ben böyle yaptım. E, evet, e, videomu beğendiyseniz kanalıma lütfen abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.